Yazarlıkta yetenek nedir? Ya da diğer şekliyle hocam benden olur mu? Bugün bunu cevaplayacağım. Öncelikle şu yetenek kavramına bir bakalım, neymiş bu? Yetenek, bir işi anlamaya ve yapabilmeye yatkınlık. Biz bunu yazarlık üzerinden anlatacağız ama önce genel olarak şu yetenek üzerine bir konuşayım istiyorum. Tabii öncelikle yetenek nedir diye bana sorarsanız benim tanımım her zaman şu: doğru bilgiyle düzenli çalışma becerisi. Genel olarak bir konuşalım yine de hadi. Bana sıklıkla sorulan sorulardan biri şu yetenekle ilgili. Hocam yetenek doğuştan gelmez mi? Yetenek genetik olarak bazen bir şekilde aktarılabiliyor. Bu nedir? Diyelim avcı bir toplumda yaşıyorsunuz. Zaten birkaç kuşaktır siz avcısınız. Bütün aileniz, bütün dedeleriniz, babanız, anneniz, annenizin babası, dedesi, şusu busu hepsi avcı. Doğal olarak siz de genetik olarak doğduğunuzda avcılığa yatkın olabiliyorsunuz. Ama bir taraftan da şöyle bakalım. Dünyanın büyük yazarlarının otobiyografilerine ya da biyografilerine baktığımızda hiç ailesinde yazar olmayan, hatta sanatçı bile olmayan olabiliyor. O nasıl büyük yazar olmuş? Öncelikle doğuştan geliyor dediğimizde bazı şeylere bir bakalım. İşte kavramları birbirinden ayıralım. Nedir bunlar? Yetenek, bir işi anlayabilmeye ve yapabilmeye yatkınlık. Başka bir kavram ortaya atayım. Bu daha çok sevdiğim kavramlardan biri, beceri. Beceri sonradan elde edilen bir şey. Yine bir kavram, kimsenin ne olduğunu bilmediği bir kavram. Deha. Hani dahi deriz ya, doğuştan genetik olarak artık ne olduysa bir şekilde özellikle bir işe inanılmaz derecede yatkın, olağanüstü derecede yatkın, diğer herkesten çok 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 daha iyi yapabilir durumda ve bunu her zaman çok iyi şekilde yapıyor. İşte biz ona dahi diyoruz. Buna, bu işe deha diyoruz. Bunun ne olduğunu kimse bilmiyor. Onu bir kenara atıyorum. Hani bu iş doğuştan mı gelir hocam dediklerinde aslında çoğunlukla dehayı tanımlamaya çalışıyorlar. Ya bu milyonda bir rastlayabileceğimiz bir şey. Tarihte de zaten böyle insanları biliyoruz. Mesela Mozart'ı biliyoruz değil mi? Ama diğer bir taraftan da Mozart'ın ne kadar prova yaptığını, ne kadar çalıştığını da bir araştırın derim. Genetik olarak gelen şeyler işlendiği zaman bir işe yarıyor. İşlenmiyorsa sönüp gidebiliyor bile. Odaklanmamız gereken şey aslında bu doğuştan gelen şeyler değil. Doğru bilgiyle düzenli çalışma becerisine odaklanacağız bugün.